Herkese merhaba. Venüs Retrosu'nun yükselen burçlarınıza göre hayatlarınızda nasıl bir etki yaratacağına yönelik yeni bir video yaptım. Ee, bu <laughs> video yapmamın tabii e, sebeplerinden biri de e, dün bazı serzenişlerde bulunmuştum. E, sizlerle paylaşmıştım diyeyim. E, bazı sıkıntılarımı. E, işte abone sayımın çok artmamasından falan dem vurmuştum. Sağ olsunlar bazı abonelerim e, zaman ayırmışlar. Önerilerde bulunmuşlar. E, abone sayımın artmamasını günlük ve aylık burç yorumları e, yapmamama bağlamışlar. E, hatta birbirinden habersiz iki abone de bu yönde e, bir öneride bulunmuş. Çok teşekkür ediyorum tabii ki e, düşünmüşsünüz. E, tabii bunu ben de düşünmüştüm açıkçası. E, ama bir türlü bunu yapmak e, içimden gelmiyor e, uzun zaman. Bunun benim abone arttıracağım veya beni daha popüler yapacağını biliyorum ya da hissediyorum. Ama bunu yapmak istemiyorum çünkü buna inanmıyorum. Ee, yani günlük burç yorumları, aylık burç yorumları çok böyle e, insanlara umut tacirliği yapmaktan başka bir şey gibi gelmiyor bana. E, çünkü yani, yani böyle burçları bir böyle öbek öbek insanlar, klonlar ya da e, nasıl söyleyeyim, e, obalar gibi böyle <laughs> görme eğiliminde insanlar. Koçlar vardır işte böyle davranırlar. Boğalar vardır böyle davranırlar. İşte ay koçları hiç sevmem. Yaylar siz hep böylesinizdir zaten falan filan. Yani astroloji böyle bir şey değil yani. Bu e, güneş burçlarının bu kadar fazla değer kazanması aslında görece modern zamanlara e, yönelik bir şey. Aslında yani astrolojinin e, geleneğinde bütün gezegenlerin hangi burçta olduğu önemli. Yani Venüs burcunuz da önemli, Ay burcunuz da önemli, Mars burcunuz da önemli. Tabii ki Güneş çok önemli. Yani ruhunuzu anlatıyor, hayat amacınızı anlatıyor, nereye gittiğinizi anlatıyor. Ee, yani sizinle ilgili çok önemli bilgiler veriyor tabii ki. Ama e, sadece Güneş burcundan e, insanlar hakkında yorum yapmak veya o ay bütün koçlar için aynı şeyler olacak, bütün boğalar için aynı şeyler olacak e, demek çok e, anlamlı değil. Nedense yani e, yani astrolojiyle ilgilenenler böyle hep çok özel hissetmek istiyorlar yani. Yani burada paylaşılan astroloji videolarını hep böyle kendilerine e, yont, yontmaya mı diyeyim işte e, çalışıyorlar. Mesela genel olarak bir şeyden bahsediyorsunuz. Ha benim hayatımda da öyle bir şey var falan filan. E, yani o kadar basit bir şey değil tabii ki. Yani kendiniz hakkında net öngörülerde e, haberdar olmak, e, bu konularda bilgi almak istiyorsanız doğum haritanıza analizinizi yaptırmanız lazım. Çünkü herkesin doğum haritası özeldir ve o transitler herkese göre farklı etkiler yaratır. E, dolayısıyla yani işte ay düğümleri aks değiştirdi. Koçlar hazır olun, işte ne bileyim yaylar aşka hazır mısınız? Boğalar para kazanmaya hazır mısınız? Yengeçler bittiniz falan gibi e, yorumlar çok e, mantıklı değil.
Ee, ama insanlara tabii çekici geliyor bir şekilde. Ee, insanlar nedense böyle hep kendilerini uyutan şeylere falan daha e, meyilli oluyorlar. Yani biraz daha içi dolu olan şeylerle ilgilenmek istemiyorlar. Bunu da çok böyle tepeden konuşur gibi söylemek istemiyorum ama e, yani bu biraz şeye benziyor. Yani hani bir doktorun çıkıp genel olarak sağlıklı olmak istiyorsanız işte şekerden uzak durun, işte karbonhidratı kesin, e, veya biraz daha özelleştirebilir. İşte şeker hastasıysanız e, insülin direncinizi düşürmek için işte şunları şunlarla beslenin, magnezyum alın falan. Genel bir şeyler söylemesi gibi. Ama şimdi bunu seyreden insan, aa tamam hemen bunu geçirmek için bunu yapmam lazım falan diye değil. Yani gidip kendinize özel bir teşhis kondurmanız lazım yani. Mesela ketojenik diyet birçok insana e, için iyi bir e, diyet şekli. Çok faydaları var. Ama herkese göre de uygun değil yani. Onun için yani kendinize <laughs> özel hissetmek istiyorsanız maalesef bunun bedelini ödemek zorundasınız yani. E, dolayısıyla parasını vermek zorundasınız. Yani bunu ben para verin yoksa hayatta sizin doğum haritanıza bakmam falan gibi bir tavırla da söylemiyorum yani. Ama bu iş böyle. Mesela e, yani hiç para karşılığı bile yapmak istemese herhangi bir astrolog, kendimden bahsetmiyorum. E, gelin işte doğum haritanıza bak bakacağım, e, ister misiniz dese onlarca kişi talepte bulunuyor e, buna. Yani bunun için zaman da yetmez zaten yani. Yani isteseniz de yapamazsınız. Onun için yani öyle bir video, YouTube videosu seyredip de e, Koç burçları bu ay ne olacakmış diye kendinize oradan sonuçlar çıkarırsanız e, yani kendi hayatınızı da mahvedersiniz. Çünkü bir anlamı yok. Doğru değil yani. Yani her koç, her e, yay aynı değildir. E, bir de yani yükselen burçlara göre mi yapıyorsunuz, güneş burcunuza göre mi? Bunların hepsinin yükselen burca göre yapılması lazım. Hem yükselenleri yay olanlar ve güneş burçları yay olanlar için diye dinlerseniz iyice kafanız karışır yani. Böyle bir şey de yok. Ee, mesela yükseleni e, yay olan birinin Jüpiter'i yengeçteyse bambaşka bir yaydır. Jüpiter'i oğlaktaysa bambaşka bir yaydır yani. Açılar falan da işin içine girince. Ee, neyse yani çok uzatmak istemiyorum. Bugünkü video biraz uzun olabilir. Ee, umarım e, eğlenceli olur. Ee, yani ne olursa olsun <laughs> günlük ve aylık burç yorumları yapmayacağım. Ee, batsam da ölsem de. Ee, ama e, önerinizi dikkate alarak mesela böyle bir e, büyük bir transit olduğu zaman e, yükselen burçlara göre özellikle e, hayatınızda nasıl etkiler yaratabileceğine dair daha çok video yapmaya çalışacağım. Bugün de onlardan biri olsun. Zaman zaman yapıyordum zaten. Bildiğiniz gibi Venüs Retrosu'ndan bahsettik. Aslan Burcu'na geri gidiyor. E, yükselen burçlarınıza göre e, nasıl bir etki yapacağını, genel etkilerinden dün bahsetmiştim. Şimdi e, tek tek e, burçlara göre anlatacağım. Ama yine hemen böyle yani e, şey olarak almayın yani. Yükselen burcunuz neyse, aa böyle olacakmış diye. Yine e, Mümkün olduğu kadar genel anlamda bir şeyler söylemeye çalışacağım. Olabilir, olmayabilir. E, ama belki daha keyifli olur. E, buna girmeden önce şunu söyleyeyim. E, son olarak Venüs Aslan Burcu'na iki bin on beş yılında bir retro yapmış. E, Venüs retroları zaten sekiz yılda bir aynı burçta retro yapıyor. Ve çok ilginç bir şekilde yani iki derece arayla e, retro yapmaya başlıyor. Hemen hemen aynı yerden retro yapıyorlar. Yani iki bin on beş yılında da Aslan Burcu'nda e, hemen hemen aynı yerlerden retro yapmış. O zaman da işte Başak Burcu'nun sıfır derecesinden başlamış. Bu sene Aslan Burcu'nun yirmi sekizinci derecesinden itibaren e, retro yapıyor. Yani sekiz yılda bir iki derece geriden başlayarak Venüs retroları e, deneyimliyoruz. E, yani o iki bin on beş yazında da bu dönemlerde de hayatınızda neler oldu? E, hatırlarsanız on beş Temmuz'dan hemen sonraki e, zamanlar. E, ama daha çok Venüsyen konularda yani. Yani ilişkiler gibi konularda e, hayatınızda neler oldu? Onları biraz hatırlamaya çalışırsanız benzer temalar olabilir. E, mesela ben kız arkadaşımdan ayrıydım o Venüs Retrosu zamanında. E, veya cinsellikle ilgili, size keyif veren şeylerle ilgili, zevkleriniz, değer yargılarınız, parayla olan e, ilişkiniz e, hakkındaki e, gelişmeler aşağı yukarı aynı olabilir. Tabii ki aynı olmaz. Diğer gezegenler aynı yerde değil ama benzer olabilir. E, şimdi retro yirmi dört Temmuz'da başladı. E, ve tam başladığında da Güneş Aslan Burcu'ndan, e, şey Yengeç Burcu'ndan e, Oğlak Burcu'ndaki Plüto'ya bir karşıtlık yapıyordu. Ve aynı zamanda da Ay düğümleri de Koç ve e, Terazi aksında yine son derecelerde birbirlerine karşıtlık yapıyor. Zaten ay düğümleri birbirine karşı yüz seksen derece olurlar. Yani gökyüzünde büyük büyük kare açı kalıbı vardı. Güneş, Plüto ve e, ay düğümleri öncü burçlarda. E, dolayısıyla bu tam retronun başladığı zamanki bu konfigürasyon retronun rengini belirlemek için de e, etkili olacak. Yani özetle şunu söyleyebiliriz. Yani bir defa ay düğümleri değişti. Kadersel temalar farklı bir şeye geldi ve Plüto bir dönüşüm e, vurgusu. Ölüm, yeniden doğum. Yani bu Venüs retrosunda böyle büyük e, e, kadersel dönüşümler veya ölüm, yeniden doğum, kendini yeniden yaratma Aslan Burcu'nda zaten e, veya değer yargılarımızın kökten değişmesi gibi şeyler bekleyebiliriz. Yani bunların hepsinin beraber değerlendirilmesi lazım. Onun için o Güneş Plüto karşıtlığı ve ay düğümleriyle ilgili yaptığım videoları da belki göz atmak isterseniz eğer seyretmediyseniz. Ee, şimdi Bir de şunu söylemek lazım. E, tek tek burçlara girmeden önce. E, Venüs retro yaparken iki tane önemli e, açı yapacak. Boğa burcundaki Uranüs ve Jüpiter'e. Önce e, Ağustos ortalarında yok. E, Ağustos başında Uranüs'e bir kare yapacak Boğa burcundaki Aslan burcundan. Ondan sonra Ağustos ortalarında Jüpiter'e bir kare yapacak. E, bu, bu kareler de e, bu retro sürecinin dediğim gibi temasını etkileyen faktörler olacak. İlginç bir şekilde iki bin on beşteki retroda da e, Venüs, Jüpiter ve Uranüs'le etkileşim içindeymiş. Ama o zaman Uranüs tabi Boğa burcunda değildi. E, İkizler burcundaydı. E, pardon, e, Koç burcundaydı. O zaman Venüs Uranüs'e üçgen yapıyormuş. Jüpiter'le de kavuşum halindeymiş. Tabi o daha farklı ama şimdi kare yapacak bu iki gezegen. Kare biraz daha Marsiyen bir açı, yani biraz daha aktiflik getirir, harekete geçiren bir açıdır. Ee, onun için daha etkilerini e, belki biraz daha problematik ama daha harekete yönelik şekilde, dinamik bir şekilde e, e, deneyimleyebilirsiniz. E, yani biraz harekete geçirecek sizi. E, Uranüs'le yapacağı kare beklenmedik şeyler getirebilir. Özellikle Venüsyen konularda yine ilişkiler konusunda falan. Yepyeni böyle çığır açıcı, şok edici, e, devrimsel bazı gelişmeler getireceği gibi Uranüs'le yapacağı karede sonrasında yani e, olayların daha bir araya gelmesi, uyum haline gelmesi, yani böyle bir şokla gelen bir dalga, ondan sonra e, bir şeylerin bir araya gelmesi, uyum beklentisi getirebilir. E, yani Jüpiter her zaman uyumdur. Uranüs böyle beklenmedik şoklar ama Jüpiter sentez enerjisi verir. Yani ben de sonuçta yay burcuyum yani. Bilgi alırım her yerden, onları sentezlemeye çalışırım. E, bir araya getirmeye çalışırım. E, öyle beklentiler olabilir. Bu arada dün de e, YouTube'da bir şey paylaştım. Instagram sayfamda da paylaştım. Yani mesela Galatasaray'ın e, o Zalgiris gibi yani kıçı kırık bir takımla iki iki berabere kalmasını bile Venüs Retrosu'na e, bağladım. Çünkü ne demiştim Venüs Retrosu videomda? Yani biraz e, gururunuz törpülenebilir. Ayaklarınızın yere basması lazım. Çok havalardaysanız sizi yere indirecek gelişmeler yaşayabilirsiniz. Galatasaray Aslan e, sembolizmi. Çok uçuyorlardı. Böyleyiz, şöyleyiz, Şampiyonlar Ligi'ni alacağız. Daha ilk turda e, boktan bir takımla iki iki berabere kaldılar. Yani bu birçok insana saçma gelebilir ama yani bu şekilde çalışıyor kafa. Yani Jüpiter her şeyi, bilgileri bir araya getirir. Yani o süreçte kare yaptığı zaman da bunları bekleyebilirsiniz. Bu uzun <laughs> girizgahtan sonra e, Koç yükselenlerle başlayayım. Bugüne galiba on iki burcun hepsini yapamayacağım. Çok zaman alacak. altı tanesini yapayım. Yarın ikinci bölümde e, devam ederim. Şimdi Koç yükselenlerinde retro beşinci evde olacak. Aslan Burcu beşinci evlerine geliyor.
E, Uranüs ve Jüpiter de Boğa'da ikinci evde olacak. Dolayısıyla en basit anlamıyla yani yaratıcılık eviyle beşinci ev, para eviniz arasında bir etkileşim olacak. Bunu nasıl e, değerlendiririz? Dediğim gibi yani çok genel olarak e, bir şeyler söylemeye çalışacağım. E, yani yaratıcılığınız kullandığınız alanlarda e, bu retro e, sizin size ne kadar değer yaratıp yaratmadığınızı sorgulatacak. <laughs> Biraz karışık olmuş olabilir. E, veya eğlence şeklinde, beşinci ev eğlence şeklinde keyif aldığınız şeyler veya çocuklar evi. E, şimdi çok dağıtmayalım. Yani e, yani yaratıcılığınızı nasıl kullanıyorsunuz? Bu size değer yaratıyor mu, yaratmıyor mu? E, bunu sorgulatacak size. E, tabii biraz daha pratik örnekler vermeye çalışayım. Mesela Uranüs'te ikinci evde, para evinde, yani çok farklı bulduğunuz bir şeyle, e, yani devrimsel bir fikirle diyelim, e, yaratıcılığınızı kullanarak e, bir şeyler satarak mesela para kazanabilir e, koç yükselenleri. E, yani bu konuda başarılı olabilirler. Mesela internet üzerinden, Etsy üzerinden falan filan bir e, bir sanat eserini e, satma e, veya bir fikri, e, yaratıcı bir fikri e, insanlara pazarlama konusunda şanslı olabilirler. E, veya eğlendikleri, onlara keyif veren bir şeyi paraya dönüştürebilirler. Ama farklı bir şekilde olmak zorunda Uranüs ikinci evde. Veya çocuklara yönelik bir e, şeyden çok farklı bir fikir üreterek para kazanma e, konuları olabilir. E, yani özetle size keyif veren şeyden beşinci ev konusu para kazanma imkanı sağlayabilir. E, sizi bu alanda harekete geçirebilir bu kare. Veya iletişime yönelik bir iş yapıyorsanız, yine Venüs'ten dolayı söylüyorum. E, yani yeni bir iletişim şekli bulmak, kendinizi daha iyi ifade etmek şeklinde yaratıcı fikirler bulabilirsiniz. Ve bu da size değer katabilir. İlla para getirmese bile. Ee, mesela ben yo- koç yükseleni olsam benim için çok yararlı bir e, retro olabilir. Çünkü iletişime yönelik bir iş yapıyorum. Yani iletişim kabiliyetim de o kadar süper değil. Tamam, samimiyim falan ama e, bir aslan gibi e, iletişim kuramıyorum. E, belki bu konularda bana yardımcı olabilirdi. E, yani sevdiğiniz bir şeyden para kazanmak ve aynı zamanda aslanda olduğu için tabii ki bunun özgüveninizin de artması beklenebilir koç yükselenler için. Özetle bunu söyleyeyim. Boğa yükselenler için e, retro dördüncü evde oluyor. Jüpiter ve Venüs e, birinci evde. Yani dört ile bir arasında bir boğa aslan karesinden bahsedebiliriz. Bu da yani dördüncü aileniz, kökleriniz, atalarınızdan e, gelen değerleriniz e, sizin kişiliğiniz üzerinde nasıl bir etki yaratıyor? Bunu sorgulayabilirsiniz. E, Mesela ailenizden almış olduğunuz e, veya bilinçaltında, dördüncü ev bilinçaltı, bilinçaltında kalmış e, inanış şekilleri, özellikle Venüsyen konularda, yani ilişkiler, cinsellik konusunda değer yargıları, ailenizden aldığınız bu inanış şekilleri sizin kişiliğinizi nasıl etkiliyor? Belki bunu sorgulayabilirsiniz. Çünkü Uranüs birinci evinizde, yani çok yepyeni bir farklı bir kişilik ortaya çıkar önümüzdeki yıllarda. Belki çıkmaya bile başlamıştır e, boğa yükselenler için. E, yani dış görünüş değiş, dış görünüşünüz değişebilir, görünüşünüz, değer yargılarınız değişebilir. Yani bu, bu değişimlerde ailenizin, köklerinizin ne kadar rolü var? E, bunlardan ne kadar kopabilirsiniz? Bunlardan ne kadar bağımsızlaşabilirsiniz? Ne ölçüde yeniden kendinizi keşfedebilirsiniz? E, bunu sorgulayacağınız veya cevabını bulacağınız bir süreç olabilir. Mesela Jüpiter'le kare yaptığı zaman Ağustos ortalarında e, bu iki alandaki farklılıkları biraz daha bir araya getirmeye e, başlayacaksınız. Yani köklerinizdeki o geleneksellikle e, kişiliğinizde yaratacağınız o bambaşka devrimci e, yeniliği biraz daha bir araya getireceksiniz gibi gözüküyor. Bir de Aslan Boğa birinci, dördüncüye parayla da ilgili e, bir vurgudur. Bull'la Lion, yani bulyon hep bulyon şeyler hep parayla alakalıdır. Onun için yani aileye yönelik, eve yönelik e, konulardan para kazanmak e, durumları olabilir. Belki topraktan, baba tarafından, dededen mesela bir miras gelebilir veya bir emlaktır, arazi satışı olabilir veya bu konulara para harcama, yatırım yapmak e, gibi şeyler beklenebilir boğa yükselenler için. İkizler yükselenler için retro üçüncü evde oluyor. Ee, Jüpiter ve Uranüs de on ikinci evde. Dolayısıyla üç ve on iki arasında bir etkileşim söz konusu. Ee, yani ikizler için de yakın çevrelerinle ilgili bir e, değişim söz konusu olabilir. Çünkü ikizler yakın çevrelerini sorgulamaya başlayacaklar. Neden? Çünkü on ikinci evde, yani Uranüs ve Jüpiter orada. E, yani e, bilinçaltlarından bir şey onlara e, yakın çevreleriyle ilgili bir şeyin son kullanma tarihinin gelmiş olduğunu böyle sürekli söyleyecek. O Plüto Güneş etkisinden de bahsetmiştim ya başlangıçtaki. Yani bir dönüşüm, dönüştürme, değiştirme e, e, tutkusu olabilir, motivasyonu olabilir İkizler Burcu'nda yakın çevrelerini e, ya da düşünce şekillerini veya kardeşleriyle olan ilişkileri de buna dahil olabilir. Özellikle kız kardeşleriyle ilgili gelişmeler olabilir daha çok. Şimdi on ikinci evdeki Jüpiter ve Uranüs'ün e, yapacağı kare e, yani çevrenizde yaratacağınız o değişimin de bilinçaltınızda çok e, önemli bir etki yaratacağınızı da e, öngörebiliriz. E, mesela muhtemel bir yapacağınız çevre değişimi kendinizi daha iyi anlamanıza sebep olabilir.
E, artık bu çevrede yaşamak istemiyorum. İşte bu çevrenin artık benimle bir alakası yok, ruhuma hitap etmiyor diyebilirsiniz. E, yani bilinçaltınızdan gelen bir ses size yakın bir çevrede yaşamanızı, farklı yakın bir çevrede yaşamanızı talep de edebilir. Bu değiştireceğiniz şey kendinizle daha iyi yüzleşme, gölge yanınıza daha iyi yüzleşmeniz ve kendinizi daha iyi tanımanıza da sebep olabilir. Ee, yani size daha fazla değer katan Venüsyen bir vurgu olduğu için sanırım, bir yakın çevreye sahip ol- olabilirsiniz. Veya görüşmediğiniz akrabalarınız, kız kardeşleriniz olabilir, kardeşleriniz olabilir. Onlarla tekrar, onlar tekrar hayatınıza girebilir. Bu tip gelişmeler de olabilir. Yengeç yükselenler için retro ikinci evinizde oluyor. Jüpiter ve Uranüs on birinci evde. Aslında yengeçler için güzel gibi gözüküyor. Yani para ve sosyal çevreyle ilgili e, gelişmeler olabilir. Mesela sosyal medya e, yoluyla veya herhangi bir network yoluyla, sosyal çevre yoluyla yepyeni bir fikri pazarlayabilirsiniz ve bu konuda bir gelir elde edebilirsiniz. E, veya bir değer elde edebilirsiniz. İlla para olmak zorunda değil. E, mesela bir yengeç yükseleninizdir. Tarot bakıyorsunuzdur. Yeterli müşteriniz yoktur. E, işte ne bileyim bir network yoluyla kendinizi daha iyi tanıtabilirsiniz. Bir kanal bulabilirsiniz. Veya arkadaş çevresinden ciddi bir yeni bir çevre bulabilirsiniz. Bir anda böyle zengin kadınlar sizi evinize çağır, evlerine çağırmaya falan başlayabilirler. Ee, yani hemen geliriniz artmayabilir belki o retro süresince ama yani parayla ve değer yargılarıyla olan ilişkinizi e, gözden geçirebilirsiniz bu sonuç, e, bu süreçte. Mesela retrodan sonra e, ne zamandı işte Eylül'den sonra, ilk haftasından sonra e, parayla paraya olan yaklaşımınız değişebilir. E, yepyeni bir kapı açılabilir. Sonuçta on birinci umut kapısı, umutlar evidir de. E, yani size yepyeni bir umut veren gelir kapısı da açılabilir. Bir de Jüpiter on birinci evde. Yani Jüpiter on birinci evi sever. Ee, yani arkadaş çevresinden, sosyal çevreden size fayda getirir. E, dolayısıyla yengeç yükselenler için e, iyi bir süreç gibi gözüküyor. E, sosyal çevreden ciddi bir destek almak ve para durumlarını e, iyileştirmek şeklinde açıklayabiliriz. Aslan burçları için, tabii onlar için de önemli. Birinci evlerinde e, Venüs Retrosu oluyor. Jüpiter ve Uranüs onuncu evde. Şimdi köşe evlerde bu bayağı etkin olabilir tabii ki. Yani aslanlar kendilerini nasıl görüyorlar? Kendilerini nasıl değerli hissediyorlar birinci ev oldukları için. Yani bedeninize, sağlığınıza verdiğiniz e, değerle toplumun sizi nasıl gördüğü arasında bir ilişki. Toplum sizi nasıl görüyor? Statünüz nedir? E, genel anlamda kariyeriniz diyelim yani. E, bu temalar arasında bir kare olacak.
Yani kendinizle ilgili yaptığınız bir değişim, sağlığınızla olabilir, kişiliğinizle, görüntünüzle ilgili yaptığınız değişim veya bu konuda yaptığınız değerlendirmeler e, genel olarak toplumsal statünüzü etkileyebilir. E, işinizi etkileyebilir. E, yani içinizde böyle dünya ile toplumla paylaşmanız gereken bir değer vardır. Benimseyen bir şey vardır. Ona sahipsinizdir. Ama bunu yeterince önemsememişsinizdir. Bunu ortaya çıkarmaya karar verebilirsiniz ve bunu toplumla paylaşmaya karar verebilirsiniz ve bu size çok ciddi bir fayda getirebilir. Ee, bunu işinizde uygulayabilirsiniz ve çok büyük bir başarı getirebilir. Ee, kariyerinizde yepyeni beklenmedik kapılar açılabilir. Ee, yani özetle böyle kendinizde yapacağınız yeni bir keşif ee, ve bunu size getireceği muhtemel bir statü, kariyerinizdeki başarı. Yani sonuçta Jüpiter onuncu evde kapılar açar, yeni bir kariyer getirebilir. Mesela sağlığınızı düzeltmeniz kariyerinizde başarı sağlamanıza sebep olabilir. Veya ne bileyim yani böyle egzersizle falan ilgilenen biriyseniz, Aslan Burcu gösteriş de sever. Ee, iyi vücut yapıp bunu bir kariyere çevirmek, buradan çok para kazanmak gibi şeyler beklenebilir. Ee, Başaklar içinse e, bundan son, son olsun bu. Altı burç gelmiş olayım. Yarın terazilerle devam edeyim. Başak benim de yükselenim bu arada. Ee, on ikinci evde <laughs> Venüs Retrosu Aslan'da. Uranüs de Jüpiter'de dokuzuncu evde. Yani on ikinci ev ile dokuzuncu ev arasında etkileşimler genelde ruhani, spiritüel temalar verir. Tamam, on ikinci ev kötü ruh evidir. Kendi kendimizi sabote ettiğimiz e, alanları gösterir, davranışları gösterir. Ama aynı zamanda meditasyon evidir, tefekkürdür, içe dönüş evidir, ruhaniyet evidir, e, münzevilik evidir, yalnızlık evidir. dokuzuncu evi de düşündüğünüz zaman o da inançlar, din, tabi aynı zamanda e, yurt dışı, yabancılar, yüksek eğitim, seyahat de de içerir ama böyle bir spiritüel tema var e, Başak yükselenler için. Yani ikisi bir araya geldiğinde ne diyebiliriz? E, yine bilinç altında Başaklarda kalan bir değerli olan bir cevher var olabilir. İnanç konusunda özellikle. E, ama bu bir şekilde bastırılmış bir şekilde orada kalmıştır. Bu değer taşıyan bir düşünce diyelim. İnanca yönelik bir şey olabilir. Dolayısıyla e, bir, bir mentor çıkabilir karşınıza. Bir, bir guru çıkabilir. Veya eski bir arkadaşınız veya ne bileyim YouTube'da e, gördüğünüz bir video, bilge bir adam. Bu bilinçaltınızda kalmış olan değerli şeyin, inanca yönelik şeyin ortaya çıkmasına sebep olabilir. Veya bu bastırılmış duygunuzu ortaya çıkarmanıza size yardımcı olabilir.
E, sizi rahatsız eden bir duygu da olabilir bu bilinçaltınızda kalan şey. Bunun ortaya çıkıp rahatlaması da olabilir. Şimdi Venüs tabii onuncu evde, on ikinci evde böyle bastırılmış cinsellik falan da olabilir yani. Bunların da bir şekilde rahatlatıcı bir şekilde ortaya çıkması, aldığınız bir bilgiyle e, gibi şeyler olabilir. E, yani yolunuza bilgi, bilge insanlar çıkabilir Başak e, yükselenler için. Mesela bu bilge insanlar yurt dışından kaynaklı olabilir. Yurt dışından gelebilirler. E, Uranüs etkisiyle aniden ortaya çıkabilirler. E, deniz aşırı bir yerlerden gelebilirler. E, ve sizi içinizdeki o gizli kalmış cevheri ortaya çıkarmanıza sebep olabilirler. Şimdi çok ilginç bir şekilde Eylül ayında benim e, Amerika'da akrabalarım var. Uzun süredir görüşmediğim. Yani çok garip. Annemin teyzesi yabancı Amerikalı biriyle evlenmiş yıllar yıllar evvel. Onun kızı <laughs> Polonya asıllı bir zenciyle evlendi. Ee, yani çok karışık bizim aile o, o taraflardan. İşte onun çocuğu melez bir çocuk oldu. O gitti Avustralyalı biriyle evlendi. Öbürü başka biriyle evlendi. Yani böyle çok karmaşık. Onların hepsi Bodrum'a gelecekler. Bana da çok yakın oldukları için görüşme imkanım var. Mesela o çocuklardan bir tanesi Alex e, tasavvufla ilgilenmeye başlamış. Çok hoşuma gitti. Ben bundan yıllar evvel doksan yedi yılında Amerika'ya gidip onların evinde kalmıştım. O zaman ufacık çocuktu. E, benim ne astrolojiyle alakam vardı ne onun öyle bir şeydi tabii ki. Ama şimdi ben astrolojiyle ilgileniyorum. O tasavvufla ilgileniyor. Yani onunla yapabileceğim muhabbetler belki böyle çok çığır açıcı şeylere sebep olabilir falan. Yani heyecanlıyım Başak Yükselen olarak. De Başak'ı biraz fazla uzattım e, haliyle kendin olduğu için. Ya da özetle şöyle söyleyeyim, yani e, yurt dışında bir böyle workshop'a falan katılabilirsiniz. Spiritüel alanda sizi e, böyle iyi bir hale getirecek e, ya da bir atılım yapmanıza sebep olacak bir workshop'a falan katılabilir. Ya da izole bir yerlere gidebilirsiniz. Hep şey aklıma şey geliyor. Böyle Peru'da falan e, ormanlarda ayahuasca seremonileri yapılıyor. Tam işte bir Başak yükseleniseniz, kafanızda böyle bir şey varsa e, böyle bir şey yapabilirsiniz. E, diyeyim. Şimdilik bu altı burçla, altı yükselen burçla e, ilgili bilgi vermiş olayım. Yarın ikinci bölüme devam edeyim. Buraya kadar dinlediyseniz e, teşekkür ederim. Görüşmek üzere.